Slot Sevdalıları kanalından herkese merhaba dostlar. Yepyeni bir sizlerden gelen serisiyle karşınızdayım. Umarım keyifli, güzel bir video olur. Replaylar serisi olur. İlk oyunumuzu izlediğiniz gibi arkadaşlar, Sugar Rush 1000'deyiz. Bakalım Sugar 1000 ne yapacak, onu hep beraber izleyelim, görelim. Madem öyle arkadaşımıza bol şansları dileyelim. Umarım Max'ı almıştır. Güzel bir kazanç elde edip bizlere de güzel bir görsel şov izletmiştir diyelim, temenni edelim ve başlayalım. Hadi bakalım. Güzel başladı. Umarım güzel de bitirir. Bu arada arkadaşlar, umarım sizler de iyisiniz. Keyifler yerindedir. Sizlerin de güzel kazançları vardır umarım. Ki varsa lütfen ama lütfen bize göndermeyi unutmayın. Bizler de böylesine güzel max kazançlarla karşınıza çıkalım. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Hadi güzelim. Yaparsın sen. Hadi. Ulan bir uzatma daha geldi vallahi. Gayet güzel. Süper hatta. Gayet güzel gidiyor. Baba süper gidiyor. İkinci uzatma da geldi. Muazzam bir fırsat var şu an. Muazzam bir fırsat var gerçekten. Çarpanlarda gayet güzel oluşuyor babalar. Gayet güzel oluşuyor. Devam. Tamam. Güzel. Devam oluşum. Devam. Arkadaşlar dediğim gibi sizlerin de varsa max kazançları lütfen bize göndermeyi unutmayın. Çünkü bu izledikleriniz sizlerden gelen, siz değerli dostlarımızın kazançları. Umarım hepinizin şansı da açıktır. Böyle kazançlar elde ediyorsunuzdur. Hadi oğlum. Hadi bakalım. Yani kesmemen gerekiyor. Sürekli bir patlama gerekiyor. Evet, spin sayımız güzel ama yetmez. Niye yetmez? Çünkü iyi çarpanla iyi takla kazançları olabilir derken bir patlama daha oluyor. Çarpan gayet de güzelleşiyor arkadaşlar. Çarpanlar şu an güzel, hiç fena değil. Giderek de zaten 1000'e kadar artacaktır. Umarım o 1000x'leri hemenden yakalar. Çok avantajlı bir şekilde sona doğru gider kardeşimiz. Yani 1000x oluştu ama işte vermiyor yani.
Ben bir defa bu oyundan gerçekten iyi para alabildim. Ondan sonra hiç alamadım arkadaşlar. Sonlarda da denememe rağmen maalesef bana vermiyor ama bu kardeşimize gerçekten muazzam denebilecek bir para verdi diyemiyorum şu an. Bakalım, umarım kalan spinlerde güzel bir kazanç verir. Hadi oğlum, iyisin oğlum, iyisin lan. Bir uzatma daha baba, şimdi geliyor. Şimdi para geliyor. Yani morları patlattın ama. Güzel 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 güzel. 72K gayet güzel oğlum. Yani bunları yapacaksın oğlum. Bunları yapacaksın. Bunları yapacaksın. Toplu şeyler bekliyorum hadi. Ama çok boş geçiyor. Bu sonlarda bayağı bir boş geçti derken Lollipop güzel gelir. 1000x'e gelir. Aferin sana. Devam oğlum. 96K daha gelir. Toplamda 300K'lık bir kazanç var. Yeter mi? Tabii ki de yetmez. Artık 1 milyonun üstüne geçer umarım. Tamam, bir şey yok. Ne var burada? Burada da bir şey yok. Yani atıyor ama yetmez tabii ki. Çok az. Çok az, çok az, çok az oğlum. 6 spin daha var. Güzel bak, bunu diyorum babalar. Bunu diyorum, bunu diyorum. Toplu ekran gönder, içinden geçsin kardeşimiz. Bu kadar basit. Bu kadar basit oğlum. 419K. Budur işte oğlum. Budur aslan parçası. Demek istediğim tam da buydu arkadaşlar. Bunu da yaptığına göre sıkıntı kalmadı. Keşke max verse ama o çok zor. Bu zor gerçekten. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Eyvah eyvah. Geçtik bir anda, tamam. Geldi. 744. Hadi oğlum, son iki spinde güzel şeyler yapabilirsin. Tamam, güzel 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 güzel. 811 gayet güzel. Gayet güzel babalar, gayet güzel. Son spinde var mı bir şey oğlum? Son spinde var mı? Yok. Tebrik ediyoruz kardeşimizi o zaman. Sıradaki oyunumuza geçelim. Gomo'lardayız baba. Gratrinho Megabytes'tayız. Bakalım Gratrinho ne yapmış? İzleyelim görelim madem. Ne seçiyorsun oğlum? 15'e 1. Allah Allah. Gizem'de de iyi bir şey yoktu zaten.
Yani hızlıdan çarpan oluşturursa çok iyi olur oğlum. Aferin sana, böyle çarpanları sürekli arttır. Uzatmayı da gönder. Olmadı, uzatma gelmiyor ama fena değil. Çarpanımız oluşuyor babalar. 4 çarpandayız. Beşincisi de geliyor. Gayet güzel. Aslar iyi gider babalar. Aslar gayet güzel gider. Aferin sana kuşlar. Budur işte arkadaşlar. Demek istediğim buydu. Var mı burada bir şey? K'lar gider. Kızlar gider. Papaz ve kızlar gitti. Çarpan 8. 10 koca spin var babalar. 10 koca spin var. Umarım yapar bir şeyler. Güzel. Lan burada bağlasın diyeceğim ama bağlamıyor. Bunun da <clears throat> max kazancı gayet iyidir arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Kardeşimiz nerede neyi yakalıyor bilmiyorum ama ısrarla bekliyoruz şu an. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, daha hiçbir şey vermedin. Çarpan güzelleşti zaten. Hala da güzel gidiyor. Aferin sana oğlum. Kuş atar mısın? 3'e olmalı. Burası boş babalar. Daha 5 spin var derken baba bir uzatma daha gelir. Uzatma gelir bence, oyun şimdi başladı. Oyun şimdi başladı arkadaşlar. Oyun şimdi başladı. Çarpan güzel. Spin sayısı gayet güzel. Yapacağın tek şey para vermek hayvan ol hayvan. Baba 15 çarpan şaka gibi. Vallahi çok iyi. Bir uzatma daha mı geldi acaba? Çarpan muazzamlaştı ya. Gerçekten muazzam bir çarpan var. Hoş. Tamam. Yani yetmez oğlum, yetmez. Hayvan oğlu hayvan. Yetmez yani. Niye böyle yapıyorsun ki? Babalar sona doğru gidiyoruz.
Hala bir şey vermiş değil. Hala bir şey vermiş değil. Oğlum yanıltma lan bizi. Yanıltma oğlum bizi. Bu yetmez tabii ki de. Gerçekten yetmez. Uy, ananız. Lan o neydi baba? O neydi, neydi, neydi anasını satayım ya. Son spinde. Muazzam bir çarpan atıyor babalar. 24K süper. Vallahi helal olsun. O zaman son oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Prenses'teyiz. Starlight Princess'teyiz. Hatta Prenses'in binindeyiz babalar.
Star
Binindeyiz. Oy güzel.
Cosmic Riches.
Gönder oğlum gönder, çarpanları gönder. Ananı satayım senin, gönder. Baba ne var burada? 337 çarpan eşittir 14K. Güzelsin oğlum, devam. Muazzam bir bet var gerçekten. Umarım hakkını verir. Tamam, sarı ve çarpan.
To the stars. Stardust Magic.
Eyvah eyvah. Kötü geçiyor oğlum lan, yapma işte bunu. Yapma hayvan herif, yapma. Baba 505 çarpanı yakalar. Kırmızıyı yakalar. Şimdi yıldızlar gelsin. Ama olmuyor. Güzelsin oğlum, güzelsin.
To the stars.
Hoş. Tamam, burada aylar gelir mi buraya? Gelmedi. Takla kazancını iyi atmıyor ki arkadaşlar. Çarpanlar gerçekten muazzam ama oyun ısrarla takla kazancını iyi atmıyor. Tamam.
Lightspeed.
Güzel oğlum ama keşke kesmesen. Kesmesen, atsan taşları yine alacağız. Ama olsun. Güzel mi? Tabii ki de güzel. Muazzam bir ödeme. Hala da veriyor zaten. Hala veriyor oğlum. Hala veriyor.
Magnificent.
Son iki arkadaşlar.
Congratulations.
Yani olmadı arkadaşlar. Son replayımızdı. Sizleri seviyorum. Herkese sağlıklı güzel günler.